Gelelim arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in tefsir edilmesiyle ilgili, gelişim süreciyle ilgili çalışmalara. Bu özellikle tefsirin doğuşu ve gelişimi, Hazreti Peygamber dönemi, sahabe dönemi, tabi'in dönemi ve tedvin dönemini bu dersimizde görmüş olacağız. Tefsir bir örtüyü açmak, beyan etmek, açıklamak anlamlarına gelir. Kur'an ayetlerini Arap dili ve edebiyatı açısından tahlile tabi tutup kastedilen manayı tespit etmektir. Burada tevil kelimesi ise döndürmek manasına gelir. Herhangi bir şeyi varacağı yere vardırmak anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'in bütünlüğü içerisinde farklı anlamlar ifade etmektedir tefsir. Mesela onun tefsirini ancak Allah bilir. Sebep, hakkında sabredemediğiniz şeylerin tevilini, sebebini sana bildireceğim. Sonuç, bu daha iyidir. Yani tevil, sonuç bakımından daha güzeldir ifadesi kullanılmıştır. Bu tevil ayetlerin bu lafzı tahlilinden sonra ortaya çıkan manasını muhtemel manalardan bir tanesine bağlamak en uygun bir şekilde çevirme faaliyetidir. Tevil esasen kelamın anlam yelpazesi dışında gerçekleştirilen bir hakikat olmayıp aksine onun mana çerçevesi içerisinde yapılan bir faaliyetten ibarettir. O açıdan tevilin şartları vardır. Öyle bu şartlara haiz olarak yapılmış olması lazım. Tevilin mesela diyelim çeşitleri var. Bir beyani tefsir, yani beyani tevil mesela Arap dilinin kurallarının dahilinde hareket ederek Kur'an'dan anlamlar üretmek. Mesela Allah'ın gözü, Allah'ın yüzü. Mesela yedullahi fevka eydihim, Er-Rahmanu alel arşisteva gibi ifadeler. Orada istiva oturmaktır kelime manası ama tevil edilmiş olması zorunlu hale geldiği için tevil edilerekten ne yapılmıştır? Burada Allah-u Teala'nın hakimiyetidir anlamında da yorumlanmıştır. Bir de burhani teviller var. Yani nasları bütünsellik içerisinde ele almak, zahiri manalarına uygun düşecek bir şekilde yorumlamaktır. Bir de irfani tevil var ki bunlar keşf ve ilhama dayalı olan, yapılmış olan bilgi türleridir ki buna pek fazla itibar edilmemiştir. Tefsirle tevil arasındaki farkı ortaya çıkaracak olursak kısaca, tefsir açıkça net bir şekilde Peygamber Efendimiz ve sahabeden geldiği için kesinlik arz eder ama tevil herhangi bir delilden dolayı lafzın muhtemel manalardan birisini tercih etme anlamı taşıdığı için kesinlik ifade etmez. Çünkü kaynağı itibariyle tefsir tevkifidir. Teville ise böyle bir şey söylemek mümkün değildir.
Tefsir genellikle ayetlerin lafızlarında, tevil ise manalarında görülür. Başka bir ifadeyle tefsir lafzın gerçek anlamını ve konusunu beyan ederken tevil lafızlarda kastedilen anlamları ortaya çıkarmaktadır. Tefsirde hakikate delalet ettiği için ekseriyatta tek bir anlam, tevilde ise yoruma müsait olması sebebiyle birden fazla anlam söz konusu olmaktadır. Tefsir hakikat yoluyla lafızların zahiri manalarını, tevil ise onların içsel anlamlarını içermektedir. Tevil genellikle semavi kitaplarda bulunur. Tefsir ise bu kitapların kullanıldığı gibi bunlar dışında da kitaplarda kullanılabilmektedir. Tercüme ne demektir? Birebir Kur'an-ı Kerim'in bir dilden diğer bir dile mesela çevrilme ifadesi alıyor tercüme, ifade edilmiş olması. Bir zamanlar Ordinals Profesör Sadi Irmak, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanlarından eski bir tercümesini görmüştüm. Mesela birebir tercüme olduğu için diyelim ki Bakara suresine İnek suresi, Nisa suresine efendim Kadın suresi, Ankebut suresine Örümcek suresi gibi böyle hani veyahut da süre demiyor da bölüm ifadesi kullanılıyor. Mesela kadın bölümü, örümcek bölümü gibi ifadeler kullanılıyor. Haliyle motomot tercüme edildiği zaman Kur'an'ın anlam bütünlüğü de korunmuş olmuyor. Onun için meale ihtiyacımız var. Mealde nedir? Bizzat doğrudan doğruya değil, anlam olarak neyi ifade ediyorsa içerik itibariyle onu öncelemektedir. Bunu öncelediği için de haliyle tanım olaraktan mana ifade edilir. Örneğin elem tara keyfe, görmedin mi? Nasıl işte? Görmedin. Peygamber Efendimiz görmedi ki burada. Burada duymadın mı diye meali olur. Yani duymadın mı ey Muhammed anlamında ne yaparız? Buradaki görmediğini duymadın mı anlamında mealini yazmış oluruz. İlk meal çalışması mesela Berberice olarak yapılmış Hicri 127 tarihinde. Daha sonra 270 yılında da Hint diline çevrilmiştir. Ve en eski meal ise Farsça olarak elimizde bulunmaktadır. İlk Türkçe mealleri 9. asırdan itibaren basılmaya başlamıştır. Müfessir Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar tefsir eden anlamına gelmektedir. Müfessirliğin mutlaka kriterleri var. O kriterlere uygun ilimlere haiz olması gerekiyor. Her dönemde bir müfessirde olması gereken özellikler uzun uzadıya anlatılmıştır. Şimdi Tefsirin doğuşu ve gelişimiyle ilgili neler söyleyebiliriz? Peygamber Efendimiz zamanı. Mesela Resulullah'a gelen vahiyler çoğu zaman ashab tarafından anlaşıldığı için hiçbir açıklama gerekmiyordu. Ama sünnetin açıklanmasıyla ilgili sahabeden alınan o rivayetler bize bir ışık tutmaktadır. Mesela sünnetin Kur'an'ı açıklamaya yönelik görevini şöyle ifade etmek mümkündür. Bir tanesi mücmelin tebini, yani mücmelin beyanı. Mücmel kendisinden ne kastedildiği anlaşılmayacak derecede kapalı olan ayetlerdir. Bunların bir kısmı Yüce Allah, bir kısmı da Peygamber tarafından açıklanmıştır. Mesela mücmel. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin diyoruz değil mi? Bizi dalalet ve sapıklıkta olanların Allah'ın gazabına uğramışların yoluna iletme diyoruz. Bunun mücmel ayet. Burada gazaba uğramışların veyahut da dalalet ve sapıklıkta olanların kimler olduğunu bilmiyoruz. Peygamber Efendimiz diyor ki dalalet ve sapıklıkta olanlar Hristiyanlardır. Allah'ın gazabına uğramış olanlar ise Yahudilerdir diye Peygamber Efendimiz izah etmiştir. Böylelikle mücmel bir ayetin beyanını öğrenmiş olduk. Sünnetin bu şekilde açıklayıcı bir özelliği vardır. Mesela müphemin tafsili. Kur'an'da mesela açık olarak değil de ismi işaretlerle, ismi mevsullerle ifade edilmiştir. Yani işaret edilmiştir. Öyle kimseler ki, onlar ki, o ki gibi ifadeler. Ama bunların kimler olduğunu biz bilemiyoruz. İşte bir kabileden söz ediyor. O kabilenin kim olduğunu bilmiyoruz. Bir işaret var ama bu kabilenin artık oradaki kişinin, oradaki peygamberin kim olduğuyla ilgili izahatı, yani müphemin tafsili açıklanması sünnetle gerçekleşmiştir. Yine mutlakın takyidi, yani Peygamber Efendimiz mesela Fatihasız namaz olmaz diyerekten namazda farz olan kıraatın Fatiha suresi olduğunu göstermektedir. Mutlakın takyidini ortaya koyması açısından sünnetin özelliği var. Bir de müşkilin tavzihi. Yani Kur'an'ın bazı ayetler arasında ihtilaflar ve tezat gibi görünen hususlar vardır. Bunların açıklığa kavuşturulması da sünnetle gerçekleştirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Efendimiz tefsir ettiği ayetlerin miktarı ne kadardır konusu ihtilaf edilmiştir. İlk olarak Gazali bunu ortaya çıkartmıştır ve Kur'an-ı Kerim'in tamamını tefsir etmemiştir. Çünkü onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı gibi ayetler, Kur'an'ı anlamaya teşvik eden ayetlerin bir anlamı o zaman kalmazdı denilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in tamamının tefsir edildiğini iddia edenler olmuştur İbn-i Teymiye gibi. Yani bu şekilde Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinin tefsir edildiği, bazılarının edilmediği de ifade edilmiştir. Sahabe döneminde ise Kur'an-ı Kerim'in tefsiri konusunda küçük küçük risaleler, küçük küçük beyanatlar yapılıyordu. Ashab-ı kiram ayetleri tefsir ederken mansuh ve mensuha işaret ediyorlardı. Nüzul sebeplerini onlar çok iyi bildikleri için sahabeler bazen ayetleri tahsis yoluyla da açıklıyorlardı. Yani sahabeler özellikle tefsir ederken Kur'an'ı Kur'an'la, Kur'an'ı sünnetle, şiirle güçlendiriyorlardı. Yahudi ve Hristiyan kültürlerinden de yararlanıyorlardı ve kendi içtihatlarını ortaya koyuyorlardı. Bu Yahudi ve Hristiyan kültürlerinden yararlanırken pek fazla titiz davranılmadığı zamanlarda ise işte bu İsrailiyatla karşı karşıya gelme söz konusu olmaktaydı. Evet, önde gelen bazı sahabi müfessirler var. Mesela Hıbrul Ummeh adını alan, Tercümanul Kur'an unvanını almış olan İbn Abbas öne çıkmaktadır. Abdullah İbni Mesud tefsirde Küfe ekolünü kurmuştur. Böylelikle 3 tane tefsir ekolünü görmekteyiz. Tefsir mekteplerini görüyoruz tabi'in döneminde. Mekke Tefsir Mektebi, bunun kurucusu Abdullah İbni Abbas. Medine Tefsir Ekolü dediğimiz, o da Ubey bin Ka'b'ın <clears throat> başkanlığında kurulmuş olan tefsir okulu. Diğeri ise Küfe'de kurulmuş olan Irak yani Abdullah İbni Mesud'un kurmuş olduğu tefsir ekolü. Bu şekilde varlığını devam ettirmiştir. Burada tabi'in döneminde de tefsirin özelliklerine şöyle bakacak olduğumuzda <clears throat> bir Kur'an'ı Kur'an'la tefsir etmişlerdir. Kur'an'ı sünnetle tefsir etmiştir. Kur'an'ı şiirle güçlendirmişlerdir. Yahudi ve Hristiyan kültürlerinden yararlanmışlardır. Sahabilerin sözlerinden yararlanmışlardır. Kendi içtihatlarını da öne çıkartmışlardır. Gelelim tedvin dönemi. Nedir tedvin? Toplama. Yani Etba'u Tabi'in dönemine gelindiğinde tefsir rivayetleri artık yavaş yavaş bir araya toplanarak yazılmaya başlanmıştı. Gerçekten çok geç. Tefsire dair birikim tedvin edilmesi edilmişti ama bu 150 yıllık bir gecikmeyi de beraberinde getirmiştir. 150 yıl. Zira ilk iki nesil boyunca <clears throat> şifahen nakledilen tefsir rivayetleri ancak Etba'u Tabi'in döneminde Hicri 2. asrın ikinci yarısında, 2. asrın 200, düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Hicri 2. asrın ikinci yarısında. Yani 250 yıl geçmiş. <clears throat> Daha sonra tedvin edilmeye başlanmıştır rivayetleri. Peki niye böyle gecikti? Sebebi Kur'an'ın indirilmeye başladığı andan itibaren peygamber vahiy yazdırmak için görevlendirdiği bazı katipleri Kur'an'ın parçalarını kaydettiriyordu. Kur'an'ın ilk muhatapları ümmi olan ümmiydi. Yani okur yazar değildi. Tefsirin tedvindeki gecikmesinin en önemli sebeplerinden birisi de ilk muhatap kitlenin yazıdan daha çok ziyade hafızalarına çok güvenmiş olmalarıydı. Bir de yazı kültürünün hakim olmamış olmasıydı. Tefsirin hadisle birlikte tedvin edildiğini görmekteyiz. İlk defa hadis ilminin bir kolu olarak yazılmaya başlandı. Daha sonra tefsirin müstakil olarak tedvin edildiğini bilahare görüyoruz. Tedvin döneminin müfessiri olarak ilk tefsiri Mukatil bin Süleyman'ın <clears throat> Tefsirül Kebir olduğunu görüyoruz. İlk tefsir olaraktan baştan sona kadar ilk tefsiri yazan o kişidir. Özellikle Süfyan-ı Sevri olsun, Yahya bin Sellam olsun, Ferra olsun, bunlar da tefsir çalışmaları olmuştur. <clears throat> Ve bu şekildeki tedvin dönemindeki çalışmalar da tamamlanmış oldu arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.